Günaydın çocuklarım, dersimize hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle su şişemizle egzersizler yapacağız. Hazırsak yine şişelerimizi alıp egzersizimize başlayalım. Bu hareketimizde bacaklarımız açık, sağda solda esneyecek ve birazdan kollarımız sağda ve solda karşıyı gösterecek şekilde hareketine devam edecek. Şimdiki hareketimizde ayaklarımızla beraber kollarımızı da hareket ettiriyoruz. Bacaklarımız açık, kollarımız yukarıda, şişeler birbirine değebilir.
Yeah, baby. Yeah.
Evet, şimdi yüzümüzü duvara döndük. Kollarımızla teker teker şişeleri yukarı doğru kaydıracağız. Bir sağ kol ve bir sol kol şeklinde. Omuzumuzu çalıştırıyoruz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Su şişelerimizle umarım eğlenmişsinizdir. İsteyenler videoyu iki kere tekrar edebilirler. Cuma günü görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.